Dünyanın en az doğalgaz faturasını ödeyen müşterinin evindeyiz. Bütün videoyu baştan sona kadar izleyip altına sizin faturanız kaç para geliyor? Isı yalıtımınız var mı yok mu? Ben Fatih Bank olarak neden gerizekalı gibi daha çok fazla fatura ödüyorum? Bu müşterimiz 3 seneden beri nasıl hep 750-750 ödüyor? Acaba kaçak doğalgaz hattı mı çekti komşusundan? Bunları da düşünebilirsiniz. Şimdi size başta bunları söylemek gerekiyor. Öncelikle peteklerinizin efendim tesisat temizliğini yapalım. Kombinizin bakımını da yaptıktan sonra doğalgaz faturanız %40'a düşen diyen arsızlara, karaktersizlere %1 dahi itibar etmeyin. Çünkü bunlar şarlatan. Bunlara hodri meydan okutuyorum. Herhangi bir amcasının, dayısının, halasının müşterinin evinde asla böyle bir şey yapamaz. Milyarda sıfır. Örnek benim Ankara'da gösterdiğim herhangi bir ev tanımadığım, böyle sayısaldan çekiliş yapar gibi. Mehmet Bey'in evi çıktı. Kaç para geliyor Mehmet Bey faturanız? 1500 liranın altına gelmiyor. Seni o eve göndereceğim. Tesisat temizliği yaptıracağım sana kamera kayıt karşılığında. Kombi bakımı da yaptıracağım. Sen o 1500 lira gelen faturayı 1450 liraya düşür. Ben bu işi bırakacağım. Ve sana istediğin yerden ev ve araba alacağım. Bakım yaptırarak, petek tesisatı bakımı yaptırarak, kimyasal ilaçlarla temizlik yapıyoruz. Bakım yaptırdık ve doğalgaz faturasını indirdiğinizi ispatlayın, ben eşeğim diye anırırım. Doğalgaz tasarrufu nasıl olur? Bu videoya dünya genelindeki örnek, bugün kombimiz nerede? Buderus. Buderus'un fabrika sahibi, Arçelik'in, Bosch'un, Siemens'in dünya genelinde kaç tane kombi markası varsa var. Kombi bakımı yapıldığı zaman faturası, evet ben mühendisim diyor hava atan bazı tayfalar var. O faturayı düşüttürün, ben bu işi bırakacağım. Var söyle kendine diplomasıyla Ar-Ge uzmanları, ben ilkokul mezunuyum. Okuldan beni attılar. Din kültür hocası camiyi gezdirirken ben minareye çıktım. Minarede mikrofon, hoparlör, aynı zamanda da hobi olarak müzisyenlik yaptığım için orada bir düğmeleri gördüm, mikrofonu gördüm, düğme açtım. Baktım sesim dışarıdan geliyor. Karadeniz'de olduğum için de tabii yapılacak bir iş değil. Mikrofondan parmağında yüzükler, kolunda bilezikler şarkısını söylememle din kültür hocası tekme tokat beni aşağı indirerek 7 gün okuldan uzaklaştırdı. Uzaklaşış o uzaklaşış. İyi ki de uzaklaşmışız. Vatanımız, milletimiz için en azından faydalı işlem yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kombi bakımı Neye faydası var? Petek tesisat temizliğinin neye faydası var? En başta şunu söyleyeyim. Bu ev neden? Hatta şu an devlet belli bir bölümünü kestiği için bu tüketicimize ne kadar bir geldi abla fatura?
263.
263 TL fatura geldi. Yani 263 TL fatura ödüyor. Hadi devlet 500'ünü ödediğini kabul et. 750. Bana da zaten 750 geliyor. Beni ilgilendirmiyor. Ben kendi evimde dış cephem var. Isı yalıtımım var. En üst katta oturuyorum. Oda termostatı taktım. Bana gelen fatura en az 1300-1400 lira civarında. Bir de mi Ebru Ustam?
Evet.
Şimdi iyi izleyin. Bazı kendini beğenmiş, bilmiş, o internette Fatih Bank'ın videolarını gören her bir petek tesisat temizleyici şimdi video çekmeye başladı. Banyoda havlu panda peteklerinizin tesisatını temizliyoruz. Doğalgaz faturanız düşüyor diyen o geri zekalılara bir laf söylüyoruz. Şimdi kombimizin altında petek tesisat dediğimiz yerde şurada bir tane filtre var. Buradaki filtreyi söktüğümüz zaman bu filtre tıkalı olursa bazı o kendini beğenmiş bilmişler diyorlar ki şuradaki filtre tıkalı olursa efendim kombi daha çok yakar. Bunu ispatlasınlar. Dünyanın şu an en pahalı arabası Maserati mi? Her neyse hediye edeceğim. Kuş beyinli. Buradaki filtre tıkalı olduğu zaman Ebru'cum şu an kombinin burada ne var?
Alev işareti var.
Yanıyor değil mi?
Evet.
Şu an yanıyor. Petekleri ısıtıyor.
Evet.
Yanıyor. Bu filtre tıkalı olduğu zaman ne olur?
Kombi uyku moduna geçer.
Uyku modu şimdi biraz siz çok kültürlü mühendis olarak konuştunuz. Böyle bir cahilce, Sincanca, Fatihçe, Hong Kongça, Kanadaca konuşma imkanınız olur mu? Burası tıkalı olur.
Bu filtre tıkalı olduğu zaman cihaz kendini ilk peteğe ısıyı gönderiyor. Diğerlerine gönderemeden kendini ısıttığını zannedip otomatik olarak kapanıyor.
Şöyle mi oluyor yani?
Alevi kesiyor. Evet.
Şu an alev bir kesildi değil mi?
Evet.
Alev kesildiği zaman ne olur? Doğalgaz saati atar mı?
Atmaz.
Ama diyorlar ki filtreniz tıkalı olursa kombiniz çok yakar. Ah, istop etti ama haybeye çalışıyor. Bu haybeye çalışan ne üretir sadece? Kendi kendine çalış için elektrik.
Elektrik üretir. Fan çalışıyor çünkü.
Elektrik. Elektrik. Hayır fan.
Tüketmez de.
Ha, bu devir daim pompa motoru zaten ömür boyu sürekli bir çalışır. Ona yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ah. Şu an filtre tıkalı, kombi istop etti. Peteklere suyu iteklemeye çalışıyor, gidemiyor. Doğalgaz saati şu an ne yapıyor Ebru Usta?
Biraz uyuyayım dedi.
Uyuyayım dedi. Daha az yakıyor değil mi?
Evet.
Biz burayı söktük. Temizledik. Kombimiz çalışmaya başladı. Bütün ev odalar ısınmaya bir başladı. Bu sefer ısınan petekler ısınınca, kombimiz yanmaya devam edince, çünkü verimli tıkır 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 çalışınca doğalgaz saati ne olacak?
Gaz sarfiyatı olacak, sürekli atacak.
Tasarrufu nasıl sağlıyor bu petek tesisat temizleyicileri, kombi bakımcıları? Bir de hayvan gibi yazmışlar, doğalgazdan %30 tasarruf sağlıyoruz.
Valla onu ben bilmiyorum, onlara <laughs> sormak lazım.
Bunun amacı ne söyleyeyim mi?
Müşterinin evine girebilmek.
Evet, hani bu yazıyı görün, bizi evinize çağırın. Şimdi tesisatı söktük, çalıştırdık. Filtre burada tertemiz, fıstık gibi. Şu an bu kombi takır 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 peteği ısıtacak, çalışacak, ısıtacak, çalışacak, ısıtacak, çalışacak. Buna doğal gaz tasarrufu yaptırma imkanı milyarda sıfır. Tesisat temizliği yaparsan, filtren temiz olursa neye faydası var müşteriye Ebru?
Verimli ısı almasına.
Adam akıllı tesisat bağlantısı da doğruysa, tesisatta tıkanıklık yoksa evin sadece verimli ısınmasına faydası var.
Evet.
Doğalgazı indiremezsiniz. İlkokul, camide, minaresinden parmağında yüzükler okuyan parçayı bu çocuğu anlatabildim mi? Ezebilecek güç, kuvvet, bilginizle, doğrunuza düz, bana ispatlı kanıtlı. Mehmet Bey'in faturası bana böyle bir ispat bir yapın ya. Ama şimdi bunların sahtekarları da çıktı. Faturaya giderler internetten, bilgisayardan montaj eskiden 250 geliyordu, şimdi 100 lira. Onu da bir yaparlar bir değil mi?
Yaparlar.
Çünkü Türkiye deyince akla istisnalar hariç ülkemi asla kötülemiyorum. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Yani Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Şimdi Türküz, doğruyuz. Ne derece doğruyuz? Çalışkanız, neye göre çalışkanız? Bunun anlamı ne Ebru Usta? Nereye bir döndüm ben? Hem köşeyi bir an evvel dönmek için çok çalışkanız.
Köşeye doğru.
Müşterinin evine girmeden önce bak. Pankartlı yazı, bakım yaptır, %30 doğalgaz tasarrufu sağla. Burada bir zekilik var. Ablacığım şuradan bir tane mıknatıs logo alabilir miyim? Herhangi. Evet evet, herhangi. Bir kare olursa çok iyi olur. Bir kare. Şimdi izleyin ama şok olmayın. Bazıları müşterinin evine girmek için ne yapıyor söyleyeyim mi? Bir bakayım bunda reklam var mı? Et. Tamam, et reklamı. Bu logo var ya, bu mıknatıs. Bu mıknatısın biraz daha uzununu yapmışlar. Müşterinin evine girebilmek için kapılara dağıtıyorlar, posta kutularına. Orta tarafa ne yazmışlar söyleyeyim mi? Sakın şok olmayın. Söylüyorum. Ayetel Kürsü. Kur'an çarpsın, yemin billah ediyorum. Buraya Ayetel Kürsü yapmışlar.
Neden söyleyeyim mi? Müşteri bunu kaldırıp atmasın Ayetel Kürsü'yü. Şimdi biz yerde bir Kur'an'la ilgili bir yazı, böyle bir dinle ilgili bir şey gördüğümüz zaman biz yerde ekmeği görünce ne yapar, hangi şekle bir gireriz, alırız, öper alnımıza koyarız, bir değil mi? Orada bir mesaj var. Ayetel Kürsü var. Bunu alayım, kombimin üstüne yapıştırayım. Ayetel Kürsü ile müşterinin evine sızma. Şimdi ben Allah'ın 99 ismini üst tarafa bir tane küçük Fatih Bank yaparım. Alt tarafa Ayetel Kürsü, Fatiha, Subhaneke, Rabbim bu kartı eline geçenlerin bütün dualarını kabul eylesin dediğim zaman o kart atılır mı? Onun için evinizdeki asılı kağıtlara, broşürlere bakın. Ayetel Kürsü varsa ne yapın söyleyeyim mi? Sağdan soldan kesin. Sadece ortada Ayetel Kürsü varsa onu kombiye bir yapıştırın. <laughs> Benim eş dost arkadaş öyle yapıyor. Ha, kimisinin içinde iyi niyetlilik vardır. Hani onu da bilemezsin ki. Neden Ayetel Kürsü? Yani adamların dinini sen mi düşündün? Hani Diyanet İşleri değilsin ki takvimleri Diyanet İşleri'ne bir bastır. Konuyu nereden nereye bağladık? Bunlar size hayatınız boyunca trilyon harcasanız bu bilgiyi alamazsınız. Kombi şu an eşek gibi yanıyor Ebru. Doğalgaz faturası çok gelecek. Bu kombinin doğalgaz faturası ne zaman düşecek? Şimdi söylüyorum. Petek tesisat temizliği biz yaptığımız zaman, filtreyi temizlediğimiz zaman müşteri bize ne dedi?
Faturam yükseldi dedi.
Birisi hala cinslik yaptı, Allah sizin belanızı versin dedi. Kombim önceden daha güzel yakıyordu. Şimdi ben de dedim ki Allah senin belanı versin gerizekalı.
Daha fazla yakıyor dedi.
Sen ısınmak mı istiyorsun? Doğalgaz faturasını az mı istiyorsun? Ama bizim Türk milletimiz şu. Evim ateş gibi ısınacak, faturam da 100 kat aşağı inecek. Aptal, öyle bir dünya yok. Şu an bu çakır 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 çalışan doğalgaz faturası nasıl düşer izleyeceksiniz. Kombiye kadar anladınız mı? Kombi bakımı yaptırırsan fatura düşmez. Tesisat temizliği yaptırırsan bakım, fiyat asla fatura düşmez. Gel şimdi faturayı düşürecek yerden çekelim Ebru. Bozulmaya hazır mısınız? Şurayı bir gösterelim. Burası müşterinin sokak kapısı. Hani bir yandan da fil asmış. Demişler ki Rabbim bize en güzel yerden bir ev nasip et. Harika. Müşteri evine girdiği zaman oda termostatını evi göstermeden şu pahalı 1 milyon bir dolarlık halıyı bir gösterir misin? 1 milyon dolarlık bunlara ne diyorlar abla? Şagi mi, şuki mi, Afgan halısı, evet.
Afgan.
Şimdi şu. Bu oda termostatı. Bu elektrik kablosuyla içeriden sağdan soldan çekilmiş. Bakın şimdi. Kombiyi durdurayım mı?
19 bir dereceye bir getirdim. Kalsın Ebru'cum. Biraz daha düşüreyim. Şimdi kombinin sesini bir duyuyor musunuz? Size sessiz konuşayım, kedi uyuyor. Doğalgaz faturasını bu düşürüyor. Bu diyor ki, şöyle yapalım Ebru. Beni şöyle çek. Müşterinin yatak odasındaki petek yandı. Salondaki petek yandı. Mutfaktaki yandı. Antredeki, koridordaki petek yandı. Buradaki ısıyı o termometre, o da Harika. Gel. Lafı kestim. Yarım kal. Kombi durdu. Gel Ebru. Koş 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 koş. Koş koş banyoya koş. Kombi durdu değil mi?
Evet.
2, 4, 6, 8. Para nerede? Müşterinin cebinde. Gel kombinin bir başına gidelim. Özür dilerim. Harika. Bu oda termostatı diyor ki müşterinin, bakın şunu şöyle söyleyeyim. Her bu videoyu izleyen de gidip kafasına göre koştur koştur hoptur hoptur oda termostatı almayın. Oda termostatı taktırmayın. Mesela bana bazen oda termostat reklamı geliyor. Oda termostat reklamı yapar mısın diyor. Ben diyorum ben ihtiyacı olana satarım. Öyle senin her oda termostatını satmam. Benim dükkanım arayın, benim fabrikam olsun. Ben oda termostatı istiyorum, oda termostatı istiyorum. Bende şöyle bir karakter var. Niye alacaksın oda termostatını diye sorarım. Şimdi bütün oda termostatı satanlara bak. Adam ticaretinde. Alayım takayım, alayım takayım, umurumda değil. Ben kendi evime taktım. Çünkü benim evim çatı katı. Buradaki ısınan ısı şurada kalması lazım. Çatıdan emiyor gidiyor, ısı çıkıyor gidiyor. Isı yalıtım yok, o yok, bu yok. Bu oda termostatını taktığın zaman gelecek olan faturan 1000 lira ise 5000 liraya çıkar. Çünkü bu termostatı sen 22 dereceye ayarladığın zaman bu asla durmayacak. Sürekli çalışacak. Yani diyor ki uzun ince bir yoldayım, doğalgazı yakıyorum gündüz gece. Bunun başka bir alternatifi yok. Tüketicimizin evinin ısı yalıtımı çok iyi olduğu için, şu kapısı, penceresi, camı çerçevesi, ısı yalıtımı çok güzel olduğu için diyor ki adam, evimin ısı yalıtımı iyi, kombimin performansı da iyi, peteklerim de güzel ısınıyor. Ben buna bir hapis cezası vermem lazım. Hani bazı müşteriler şu soruyu soruyor ya, biz karı koca çalışıyoruz, akşam gidiyoruz, sabah geliyoruz, sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz, kapatıyoruz. O beyni buraya oda termostatını koymuş, o yapıyor. Müşteri şu an evde yok ya, burası ısındı.
Şu an bu ev 21 dereceyi bulduğu için en az 1,5-2 saat, gerekse 3 saat dışarıdan soğuk girmediği için, buradaki soğuk havada, içerideki sıcak havada dışarı çıkmadığı için bu termometre sabit kalacak, kombi uyuda kalacak. Faturanın ne kadar ince, hesaplı, akıllı, mantıklı geldiğini inşallah bu video anlatabilmişimdir. Onun için her eline petek tesisat makinesini alan, her kombici alan, her internette videolarda reklam çekip doğalgaz faturanızı düşürüyoruz diyenlere itibar etmeyin. Doğalgaz faturası ancak oda termostatıyla evin dört dörtlük ısı yalıtımı olursa şu cebimde gördüğüm para cebinde kalır. Buradan hala da diyorum, makine mühendisi, rektör, üniversite o diploma almış bazı artistler var. Yanlış anlamayın hocam, ben ODTÜ'nün makine mühendisiyim, ben o doğalgaz faturasını indirtirim. Bu indirtirsin sen, indirtirsin anca anlatabildim mi? Yani ne yaparsın ben de bilmiyorum. Dediğim gibi bana bir tane Ayşe teyzenin 2000 lira gelen faturasını doğalgaz petek tesisat temizliği yaptırdıktan sonra 1000 lira gelen faturayı %40 indirim yaptırıyormuşsunuz ya, 700'e 600'e lan bırakın oğlum, 700-600 size fazla gelir. 50 lira indirtirin, ben bu işi bırakacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.